Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bir yeni draft bölümü daha karşınızdayım. Bu haftaki challenge'ımız hız challenge olacak. En hızlı futbolcuları seçeceğiz. Sadece üç sefer inisiyatif alıp başka oyuncu seçebilirim. O zaman çok fazla laf uzatmadan draftımıza geçelim. Tabi videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, Kick yayınlarıma da gelmeyi unutmayın. Şimdi gelin draftımıza başlayalım. Evet, draft fişimizi kullanalım. Beleşten draftımıza girelim. Dizilişlerimize bakalım. dört bir dört bir var. Vallahi hemen bunu seçesim var ama öbürküne de bir bakalım. beş iki bir iki yok. beş dört bir, dört iki iki iki, dört beş bir. Vallahi hiç burada laf uzatmadan dört bir dört biri seçeceğim. Ya bu kadroyu ben seviyorum. O yüzden hemen seçelim ve bakalım kaptanımız kimmiş. Kaptanımızı seçelim. Kaptanımız kim geldi? Kane geldi. Buradan yani inisiyatif almaya hiç gerek yok. En hızlı futbolcuyu Debinha'yı kadromuza katıyoruz. Yok, Debinha değil, Kane'miş. En hızlısı seksen yedi hızla Kane varmış. O yüzden Kane'i seçtik. Yani daha iyi bir forvete ihtiyacımız var. Şimdi sol tarafa bakalım. En hızlı futbolcu kim geliyor buradan? Führich doksan iki, Hudson-Odoi doksan dört, Dufo doksan dört, Pulisic doksan üç. Buradan Hudson-Odoi seçeceğim. Çünkü başkasına da gerek yok. Hacı'ya bakayım. Yok abi. Führich. Yok. Yallah ben Hudson-Odoi'yla yoluma devam ediyorum. Güzel. Şimdi sağ tarafı seçelim. Bakalım sağ taraftan kimler gelecek. İyi futbolcular gelmedi. En hızlısı seksen üç ile De Frutos. Hemen seni seçelim. Orta sahamıza geçelim şimdi. Haydi biraz iyi oyuncular ver ya. İyi oyuncular ver dedik. Kim geldi? David Beckham geldi. doksan iki hız. doksan beş Kesinja var. Burada inisiyatif alıyorum. İlk inisiyatifimi David Beckham'da alıyorum. doksan Odegaard da gelmiş. Yani sen niye çıktın ki ya? İnisiyatif kullanmadan ne güzel seçecektik Beckham'ı. David Beckham doksan dört kartı. Vallaha yani maşallah. Beckham hemen gel abi. Yanına güzel bir oyuncu daha seçelim. David Beckham'ın kim geldi? Florian Wirtz. Kim var abi? Lobotka var. Andrei Santos var. Vallahi Santos mu Wirtz mi? Aslında burada da inisiyatif alabilir miyiz? Yok abi, burada inisiyatif falan almayacağım. Andrei Santos'u alıyorum. En hızlı oyuncu oydu. Defansif orta sahamıza bakalım. Defansif orta saha kim geliyor? Pavlovic geldi. seksen yedi hız. Güzel. Güzel güzel güzel. Pavlovic en hızlısı sensin. Gel takıma abi. Koyalım. Şimdi sol bekimize bakalım. En hızlı sol bek kim var? Karçay doksan iki, Hato doksan iki, doksan sekiz Davies geldi abi. Hiç hiç düşünmeden al Davies'i. doksan sekiz hız. Daha ne isteyeyim ben senden? İnisiyatif de kullanmadık. Sadece David Beckham'ı aldık. Kadromuzu güzel bir şekilde kuruyoruz.
Şimdi sağ bekimize bakalım. Sağ bek kim geldi? Çok iyi kimse gelmedi. En hızlısı Livramento. Hemen alalım seni. Stoper hattımız çok önemli. Bakalım stoper hattımızda kim geldi? Hato doksan. doksan Hato. Gayet iyi. Ya kimyamız gerçekten çok iyi olmayacak ama yine de yani en hızlı oyuncuları seçelim biz. Hato'yu aldık. Yanındaki stopere bakalım. Yanındaki stoper çok iyi bir stoper değil. yetmiş dört Anna'yı seçelim. Şimdi kalecimize bakalım. Kalecimizde yani bakalım kim gelecek. Kalecimiz. Ya Alisson var. Entla var. elli altı hız Alisson. Entla kırk iki, elli altı Martinez. kırk altı Courtois. Buradan Alisson seçiyoruz. Gayet iyi. Güzel. En hızlısı Alisson'du. İlk on birimiz ta-, yani tamam. Bir stoper. İyi bir forvet. Yani iki tane de Kanada aslında takım iyi olabilir ama biz bakalım abi. Yolumuza devam edelim. İki sefer inisiyatif alma şansımız var. Buradan en hızlısı kimmiş? elli altı, otuz, altmış bir. Merhaba Misa. Hoş geldin takıma. Şimdi bakalım ne gelecek? Sırada kim var? Kim var? Di Lorenzo geldi. doksan. Karçayva sol bek. Vallahi sol bekimiz var ama mecburuz. Sana mecburuz. Yapacak bir şey yok. Ya, inisiyatif almalık başka oyuncu da yoktu. Sıradakine bakalım şimdi. Sırada kim geldi? Frimpong doksan altı hız. Ya sağ bekimiz yoktu. Zaten Almanya Ligi diye gidiyoruz ya. doksan altı Frimpong'u hemen alalım. Kadromuza da şöyle katalım. Haydi iyi bir stoper. Güzel bir stoper bekliyorum. İyi bir stoper bekliyorum. Segrova geldi. Costa. Odegaard geldi. Eren Dinkçi var doksan iki. Sağ tarafta aslında Eren'le oynayabiliriz. Orta sahada Odegaard inisiyatifini alayım mı burada diye düşünüyorum. Şöyle Eren'e bakayım. Yani risk almaya gerek yok. Burada Eren'i alıp sağ tarafta Eren'le oynayabiliriz. Bence Eren Dinkçi'yi alalım. Zaten en hızlardan biri oydu. İnisiyatif almadan Eren'i sağ tarafa koyalım. Artık güzel bir forvet ya. Hadi iyi bir forvet, iyi bir stoper. Kimi verecek derken Carlos Alberto geldi. altı numara pozisyonuna doksan iki hızla Alberto'yu direkt çekelim. Alberto'yu şimdilik ama ben stoper hattına koyacağım. Aynen stoper hattına koyalım. Takım şu an gayet iyi. Eren'i de aldık. Sol tarafta Hudson-Odoi var. Yani iyi bir forvet. Bir de bir orta saha ya. İyi bir forvet, iyi bir orta saha. Haydi bakalım. Kim var sıradan? Abedi Pele Kaka geldi. doksan iki Abedi Pele var. Yani buradan doksan üç, yani aslında Mitra'yı almamız gerekiyor ama ben burada inisiyatif almayı düşünüyorum. Yok abi, buradan da risk almayacağım. Buradan Mitria mı neyse. Kardeş seni alalım. Kaka, Abedi Pele, kusuruma bakmayın. Yani şu kadroya aslında girmeniz gerekiyor ama vallahi kusuruma bakmayın.
Ben FIFA'ya güveniyorum abi. İyi birini verecek bana. Bana iyi bir forvet verecek. Derken stoper verdi. Van Nistelrooy abi. Van Nistelrooy verdi. Hemen inisiyatifimi alayım. Van Nistelrooy'umu alayım ben forvet hattına. Aynen. İkinci inisiyatifimizi aldık. Kimyamız da otuz kimya oldu. Vallahi ikonlarla beraber coştuk. Son bir inisiyatifim kaldı. Bakalım bu son beş futbolcudan kimler gelecek? Sıradakini açalım. Sıradan kim geldi? Cubarsi geldi. Alvarez geldi. Uy, Alvarez seksen dokuz. Burada mecbur Alvarez almam gerekiyor. Ki kendisini de alacağım ya. Alvarez iyidir abi. Alvarez iyidir de ya Cubarsi var ya. Buradan Julian Alvarez'i kadromuza katıyoruz. Forvet hattına da koyabilirim. Şimdilik bir koyalım. Sonra bakarız. Haydi abi, sıradan kimler geliyor? Sıradan yine Abedi Pele, Okocha geldi. seksen yedi daha hızlı Abedi Pele var. O yüzden Abedi Pele'yi alalım. Daha demin alamadık. Şimdi aldık Abedi Pele'yi. Kaldı son üç seçeneğimiz. Bakalım buradan kim gelecek? Sizler de videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Haydi bakalım. Son üçlerdeyiz. Kim geldi? James geldi. Olise geldi abi. Ferdi Kadıoğlu geldi. Ne yapacağız? Yani Olise çok oynamak istiyorum ya Olise ile. Orta sahaya kim yok abi? Olise doksan bir. James var. James'eni istemiyorum. İns ama Ferdi yok. Hayır. İnisiyatif alıp Olise ile inisiyatifimi bitireceğim. Aynen, Olise'yi aldık. Sağ tarafa Eren'i yedeğe koyduk. Gayet iyi bir kadromuz var. Yani sol tarafta tamam. Şu kardeş yerine daha iyi bir gelebilir mi diye düşünüyorum ama bakalım sonumuz ne olacak? Son iki seçeneğimizi açalım. Son iki seçenek geldi. Mauro Icardi, Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi abi. Lionel Messi geldi. Sağ kanat seksen yedi hız. İnisiyatif kullanmadan Messi'mi alıyorum. Messi'mi şöyle forvete koyalım ya. Messi'mle forvete koyalım. Goat geldi. Şimdi son oyuncu hakkımız. Bakalım kim geldi buradan. Buradan çok iyi kimse gelmedi. Lucas Piazon geldi. Alalım. Bayağı hızlı bir takım olduk. Güzel bir takım olduk aslında ya. Vallahi iyi bir takım olduk. Teknik direktörümüzü de bir seçelim. Okan Buruk geldi. Nuri Şahin geldi. Ben Nuri Hocacıyım. Nuri Şahin'i hemen seçerim. Vallahi kötü bir kadromuz yok. Öyle mükemmel de değil ama iyi bir kadromuz var. yüz on sekiz rating. Rekorumuz yüz yirmi birdi bizim. En hızlı oyuncuları seçtik. Güzel bir kadro kurduk. Şimdi bir kadromuzu düzenleyelim. İlk on birde şöyle bir değişiklik yapacağım. Sol bek pozisyonundan bir öne atacağım ben Davis'i. Onun arkasına şey Karchaoi'yi koyacağım. Nasıl telaffuz ediliyorsa artık. Seni koyup buradan daha iyi bir oyun kurabiliriz. Neyse Abedi Pele çok hoşuma gitmedi yani. Bu kart olması hoşuma gitmedi. O yüzden böyle bir değişiklik yaptım. Lionel Messi bu takımda oynar. Valla kötü kadromuz yok. Gayet iyi. Kalecimiz Alisson. Yedekte Van Nistelrooy bekliyor. Hudson-Odoi var. Eren var. Ya kötü değil kadromuz. Gayet iyi. Şimdi o zaman bir taktiğimizi yapalım. Messi öncü forvet olsun. Olise'ye açık orta saha oyuncusu verelim. Davis'e kanat oyuncusu verelim. David Beckham'e oyun kurucu verelim. Santos iki yönlü olsun. Pavlovic tutucu olsun.
Davis böyle sen iyisin yaptık. Karçoy sen de bek ol. Stoperlerimiz topla oynayan aynen. Hato sen de top kes. Alisson sen de libero kaleci ol. Gayet güzel. Hedef oyuncuyu Hato diye belirledik. Yakın direğe Carlos gelsin. Uzak direkte de Pavlovic olsun. Taktiklerimizi ayarladık. Şimdi o zaman hazırsak ilk maçımıza geçelim. Sizler de bir like'a basın ya. Bir like tuşuna basalım. Haydi ilk maçımıza geçelim. Şükrü Saraçoğlu'ndayız. Bakalım ilk rakibimizin takımı nasılmış? Kalede Alisson var. Saliba, Haaland. Eusebio, Zico. Valla kötü değil. Takımı iyi. Çok kötü bir takımı yok. Bakalım ilk maçımız nasıl geçecek? Haydi bismillah başlayalım. Messi, Lionel Messi. Aradan atarsın sen Messi'm. Davis aldı topu. Haydi Davis. Adam kaleciyi oynattı. Davis yine olmadı ya. David Beckham sen kornerleri seversin aslında. Sen seversin oraları. Beckham olmadı. Aldık şimdi topu. Olise. Vur oğlum. Attık golü. bir sıfır öndeyiz. İlk maçımızda Olise attı golü. bir sıfır öndeyiz. Devam. Aldı topu Davis. David Beckham. Lionel Messi. Messi. Bir daha geçti Messi. Çıkar dışarı artık Messi. Olmadı. Güzel bir top. Davis'e doğru yine. Alphonso Davies Carvajal içinden geçiyor. Derken hocam yine arkadan sert müdahale. Kırmızı kart olması gereken bir pozisyon ama neyse. Aman dikkat beyler, dikkat. Pavlovic, Santos, Beckham, Messi. Şimdi yine Messi'ye doğru bir top. Leo Messi baktı şöyle. Kaleye vurdu Messi. Goat attı, Goat. iki sıfır oldu. Durum iki sıfır. Lionel Messi. Attık golü, iki sıfır öndeyiz. Gayet iyi. Haydi biraz sakin. David Beckham aradan çok iyi gördü. Şöyle geçtik ama nasıl offside ya? Nasıl offside ya? Şimdi Santos. Messi gördü oradan. Plase vurduk. Ve üç sıfır yaptık durumu Andre Santos'tan. Ve rakip oyunu durdurdu. Büyük ihtimal oyundan çıkacak. Bakalım, devam edelim biz. Rakip de oyundan çıktı. İlk maçımızı kazandık. Videoyu beğenin. Sıradaki maçımıza geçelim. Evet, ikinci rakibimize bakalım kadrosu nasılmış. Yine Şükrü Saraçoğlu'ndayız. Kalede Ederson var. Stoperlerde Renard var. Yaya Toure, Vinicius, Rashford, Bonmati var. Sağlam. Kadrosu sağlam. Haydi bakalım bizim hızlı çocuklar ne yapacak bu takıma karşı görelim. Aldı şimdi Lionel Messi topu.
Leo Messi, David Beckham'a, David Beckham kaleciye baktı, vurdu. bir sıfır öne geçiyoruz. Güzel. David Beckham attı. Messi ile Beckham bu arada eski takımın formalarıyla oynuyorlar. Paris Saint-Germain. Güzel. Devam. Haydi bismillah. Santos, Lionel Messi'ye. Messi baktı. Şöyle vurdu Beckham. Olmadı. Yanlış yaptık. Olise. Aldı şimdi topu Olise. Gördü Beckham'ı. David Beckham döndü. Abi Messi'ye. Aradan güzel bir top. Alphonso Davies. Girdi içeri. Alphonso Davies. Olmadı. Lionel Messi çık abi. Lionel Messi. Lionel Messi. iki sıfır yaptı durumu. Messi gol attı. Gol sevincini de böyle yaptı. Paris Saint-Germain formasıyla iki sıfır öndeyiz. Devam. Yine Messi. Hocam orada bir faul de var ama. Şöyle aradan Messi üç sıfır. üç sıfır oldu. Messi attı golü. Rahatız, güzeliz. Rakip durdu. Bakalım oyundan çıkacak mı rakip? Biz devam edelime basalım. Rakip çıkmadı diyecektim. Rakip oyundan çıktı. İkinci galibiyetimizi de rahat bir şekilde alıyoruz. Üçüncü maçımıza geçelim. Videoyu da beğenin. Yine Şükrü Saraçoğlu'ndayız ve yine bakalım rakibimiz kimmiş? Kalede De Gea var. Van Dijk, Carlos, Lucio, Pele, Del Piero, Kanu. Vallahi kötü bir takımları yok. Evet, üçüncü maçımıza başlayalım. Haydi bismillah. Alphonso Davies. Oradan akar mısın Davies'im? Vallahi aktın Davies. Şöyle içeri de gir Davies. Çıkar pası. Vur artık. At golü. Andre Santos. bir sıfır öndeyiz. Devam. Haydi devam. Şimdi Messi. Önü boş. Messi. Kaleci çıkardı. De Gea. Şöyle güzel bir orta gelsin. Haydi Hatto. Haydi Hatto. Abi at bunu Hattom. Pavlovic. Alır mısın? Alamadım Pavlovic. Dikkat abi. Defansa dikkat. Frimpong sene gelecek misin? Aman dikkat beyler. Aman dikkat. Sidik golü. Yani Frimpong öyle bakıyorsun ya sağ tarafta. Saçma sapan. Aman aman dikkat beyler. Defansımız kötü ya. Frimpong biraz kendine gel diyecektim. Aman ha. Abi şu içeridekiler bir gelse ya şu adamın yanına. Beyler. Baba. Abi şu yandaki stoper ne yapıyor ya? Adam top kaybetti, tamam bakalım abi, hiç sorun değil. Ya beyler kendinize gelin, alo.
Çok saçma beyler. Defans hattımız cidden çok kötü vallahi. Evet, ilk yarıda dört bir gerideyiz. Yani defans hattımız çok kötü. Yani şu ikili stoperler ya da ben iyi defans yapamayayım, o da olabilir yani. Ona da lafım yok. Yine Alphonso Davies. Yine Davies. Olmadı. Güzel. Abi at bunu be Messi'm be. Gol işte bu. Hadi dört iki. Hadi Hatto. Devam beyler haydi. <laughs> Karçov adama koşacağız adama. Niye gitmiyor adama? Daha sağdan düz gidiyor ya. Haydi Beckham, haydi Beckham. Döner bu maç, haydi. Haydi. Vur baba, vur baba. Son dakika mı ya? Olmadı galiba. Hadi son bir pres beyler. Son bir pres. Olmadı. Yapacak bir şey yok. beş dört kaybettik. Yani defansımız kötüydü. Gerçekten diyecek lafım yok. Yani bazı pozisyonlar var. Yani ikinci stoper hiç üstüne koşmuyor etmiyor. Belki de ben onu yönlendirmem gerekiyor ama yani enteresan. Anlamış değilim. İki maç kazandık. Üçüncü maçımızı kaybettik. Şimdi ödüllerimizi açalım. Evet, premium altın paket gelsin bakalım. Teşekkürler. Hemen hemen hepsini atalım. iki bin jetonumuzu alalım. Son paketimizi de açalım. Jumbo Premium altın paket. Buradan da iyi bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, bu draftın da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.